Maalesef ki 19 Mart'a 20 Mart'a bağlayan gece şiddetli bir don olayıyla karşı karşıya kaldık. İlçemiz çevresi -5 dereceyi, merkezden uzaklaştıkça -7 derecelere kadar görmüş bulunmaktayız. Bu da demek oluyor ki şu anda bizim nektarin ve sert çekirdekli meyvelerimizin hepsi çiçek açmış durumdaydı. Bunların tamamı -3 dereceye kadar dayanabilmektedir. Fakat -5'i ve -7'yi gördükten sonra ilçemiz genelinde ve köylerimizde maalesef ki hasat edilemeyecek birçok bahçe mevcuttur. İlçemizde ortalama 7500 dekar sert çekirdekli meyve tesisi kurulmuştur. Bunların birçoğu yurt dışına ihracata gitmektedir.